Hayallerini biliyoruz. Çünkü keşfetmek, öğrenmek, iyi bir kariyer yapmak bizim de hedefimizdi. Şimdi senin de hedeflerinin peşinde diğer Avrupa ülkelerine doğru yola çıkma, değerlerini anlatma, oradaki kültürleri tanıma ve karşılıklı zenginleşme vaktin geldi. Jean Monnet Burs programıyla kariyerin için kurduğun hayallerin artık gerçeklerin olabilir. Avrupa Birliği tarafından finanse edilen Dışişleri Bakanlığı Avrupa Birliği Başkanlığı tarafından yürütülen Jean Monnet Burs programı yeni bursiyerlerini arıyor. Çocukluk hayallerini hatırlar mısın? Kağıt uçaklarla, gemilerle, oyuncak trenlerle yolculuk.
Merhabalar sevgili İzmir Türk T V izleyicileri. Ben Serhat Köse, Sanatın Kalbi programıyla yeniden sizlerleyiz efendim. Bizlere vakit ayırdığınız için sizlere çok teşekkürler sunuyorum efendim. Bu, bugün konuklarımız e, sanatçı kardeşlerimiz, e, meşhur sanatçı Taylan Kaya ve Kıyak e, isimli genç sanatçı kardeşimiz aramızda. E, kendilerinin aramız, aramızda bulunmasından dolayı kıvanç ve mutluluk duyuyorum efendim.
Biz öyle.
Tekrardan hoş geldiniz efendim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Şükürler olsun, kötünün iyisiyiz ya, iyi olmaya çalışıyoruz. Yaşadığımız sürece, nefes aldığımız sürece iyi olmaya çalışıyoruz.
Nasıl, heyecan var mı?
Heyecan yok, açtık biz onları, geçti heyecan heyecan kalmadı. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Tabii. <laughs> Kesinlikle.
Yaşıyoruz işte karambole.
Kesinlikle.
O zaman Taylan Bey, sizinle başlayalım. İsterseniz bizleri kendinize biraz bahseder misiniz? Taylan Kaya kimdir?
Taylan Kaya yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz doksan dört Erzurum Hınıs Kütüğü'ne bağlı, e, ama doğma büyüme Erzurum Merkez Şehitler Mahallesi'nde büyümüş bir vatandaşım. E, yaklaşık on beş on altı senedir İzmir'deyim. on dört yaşımda buraya göç ettik. on altı senedir de İzmir'de yaşıyorum. Kendi çapımda okul dönemlerimde, lise dönemlerimde kendi kalemimden, kendi duygularımı, duygularımı satırlara döktüğüme, dökmeye başladığım an böyle buralara geldik. Bir hikayenin peşine verdik kendimizi.
Anladım.
Güzeltepe Çukuru'nda dedik. Güzeltepe çukur değildi ama hayatımız çukura döndü. Şimdi buradayız işte. on iki senedir devam.
Memnun olduk efendim.
Yapabildiğimizi yap-, yapmaya çalışıyoruz.
Memnun olduk efendim. Okuduğunuz okullar e, bu durum nelerdir efendim? Okuduğunuz okullar varsa.
Ben lise mezunuyum. Ya ilkokulda çok okul değiştirdim. Lisede de işte, e, Güzeltepe'de. E, liseyi de, e, Çiğli Güzeltepe'de, e, Necip Fazıl Kısakürek Lisesi'nde başlayıp Ahmet Adnan Saygın Lisesi'nde bitirdim. İki lise değiştirdim. Öyle yani lise dönemlerinden bu zamanlara.
Anladım. Peki müziğe nasıl başladınız?
Müziğe nasıl başladım? Öyle bir hayatımızda biri vardı. Ondan sonra hayatımızda olmamayı seçti. E biz de onu hayatımızda nasıl tutarız dedik. Satırlara döktük duygularımızı.
Sözlerimi ben satırlara döktüm diyorsunuz.
Evet.
Peki ne zamandır müzik yapıyorsunuz?
İşte lise son, lise dörtten beri, on altı yaşımdan beri herhalde yapıyorum. Yani yazıyordum aslında.
Müzik yapıyorsunuz.
Sadece bir özgüven patlaması, bir kıvılcım gerekliydi. Sadece duruyordu defterlerin arasında, satırların üstünde.
Anladım.
Ondan sonra o kıvılcım olduktan sonra cümle aleme yayıldı işte, buralara geldik.
Peki e, şimdi şarkı sözlerini siz yazıyorsunuz.
Yani.
Fakat e, nasıl ilham alıyorsunuz?
İlham, e, eskiden size dediğim gibi işte ilk lise döneminde bir sevdiğimiz bayan oldu. Ondan ilhamlanıyorduk. Şimdi artık Müge Anlı, Esra Erol.
Ondan şu an
Müge ablaya <laughs> sabah bir kalkıyor, Müge ablayla bir başlıyoruz. Akşam Esra abladan kapatıyoruz. E ne oluyor? Psikolojimiz zaten bozuluyor orada izleye izleye. E, normal.
anladım efendim. Hobilerinizden bahseder misiniz biraz?
Hobilerim mi? Ya eskiden çok vardı da şimdi hiç yok ya. Mutlu olmak istiyorum yani.
Ya müzik sanırım sadece hobiniz müzik üzerine mi gidiyor?
Müzik, müzik benim işim. Ama hobi dersem yani hobi olarak böyle huzurlu bir yerde böyle huzurlu bir şekilde oturup böyle kafayı dinlemeyi istiyorum. Ama bu aralar ya her şey var, huzur yok.
Tabii.
Evet.
Gelecek parçalarınızda ne, nasıl parçalar yapacaksınız? Gelecekte popüler kültüre uyum sağlayacak mı yoksa yeniden arabesk rap mi yapacaksınız? Bizim bildiğimiz Taylan Kaya arabesk rap üzerine ilerlemiş ve şarkılarını çok fazla dinledik, memnun kaldık. E, tekrardan böyle mi ilerleyecek?
Taylan Kaya aslında arabesk rap değil de sokak bestecisi, tribün besteleri söyleyerek yani tanınmış biri. Tribün besteleriyle başladık. E, level atlamaya çalıştık. Öyle başımıza tabii kötü sıkıntılar da geçti başımızdan. E ne oldu? Pes etmeden e, besteyi rap'e, rap'i de şu anki afro beatlerin üzerine deneyerek farklı bir boyuta getirmeye çalışıyorum. E, şu an zaten kardeşim de yanımda, birkaç yeni stil de denedik. Yani ben elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum ama önüme engel koymasınlar.
Çok engel oluyorlar.
Anladım.
Ya şimdi
Ama yeni bir
O
ben ya,
Taylan Kaya
zaman, o
ya
doğacak yani.
zaman
yakışıklı da değilim, yani şey de değilim ama patavatsızım, onun farkındayım. O da her insanda oluyor bazen. Şimdi e, yani her an insan her gün aynı olabilir mi?
tabii.
Bir gün gülersin, bir gün ağlarsın.
Hayır, hayır, kesinlikle.
E şimdi on gün gülmüşüm, bir gün bağırmışım, kalkmışsın sen yani bir, bir kişi on gün sırtında taşı, bir gün taşıma, kalksın sana onun şeyini yapsın.
Hayatta mutlaka zorluklarla birlikteyiz.
Modun
Ee, zorluklar bizimle beraber olacak ama zorluklar aşacağız.
ama sanki ben çok işte zorluklar artık otuz yaşına geldim, daha aşacak bir şey kaldı mı ki?
Önemli olan zor
Ama işte bak varmış.
olur. Yani ben size şöyle söyleyeyim. Ee, daha önce de katıldım e, İzmir Türk T V programına konuk olarak. O zaman dedim. Benim dedem yetmiş yaşında ehliyet almış biri. Hani hiçbir şey için geç değil. otuz yaşında yaşlı değilsiniz sonuçta.
Ya zaten ben yaşlı değilim. Üç onluk delikanlı oldum sadece.
Maşallah.
Artık yani düşünmek yani bünyemi yoruyor. Söz yazmak daha basit geliyor artık.
Anladım.
Sıkıntılar söz yazmaktan ağır geliyor. Acabalardayım.
Acaba.
Acabalardayım. O daha kötü biliyor musun?
Anladım. Anladım.
Belirsizlikler içerisindeyim.
Peki Kıyak Bey, ben sizi çok tanımak istiyorum.
Evet, buyurun.
Yani Kıyak Bey kimdir? Bize kendinizden biraz bahseder misiniz?
Ya ben Kıyak, e, Adanalıyım aslen. E, şu an İzmir'deyim. Genel olarak İstanbul'da takılıyorum.
Peki gerçek isminiz de Kıyak ama gerçek isminizi merak ettim. Ekranda seyircilerimiz, izleyicilerimiz de aynı şekilde Kıyak ama gerçek isminizi gerçekten merak etmiş durumda.
Gerçek ismim Batın Kemal. Hani aslen Batın Kemal.
Batın güzel isim.
Ee, şöyle bir durum, ben fazla gerçek ismimi kullanmayı hani istemediğim için zaten Kıyak olarak devam etmek istiyorum.
Kıyak bir insansınız öyle mi? Kıyak bir delikanlı.
Aynen, Kıyak aynı zamanda olanından daha üstün demek. Ee, ondan dolayı yani şu an Kıyak kullanmayı tercih ediyorum yani. Öyle söyleyeyim.
Anladım. Sizler ee, hangi okuldan mezun oldunuz?
Ya ben e, Turizm Meslek Lisesi'nden mezun oldum Bodrum'da. E, kaptanlık okudum. Aynı zamanda mesleğim kaptanlık aslında. Aslen mesleğim.
Öyle mi?
Aynen, deniz kaptanıyım.
Deniz kaptanısınız, güzel.
Aynen. E, bu kadar şu anlık. Kendimden bahsedebileceğim.
Anladım. Peki müziğe nasıl başladınız sizler?
Ya ben müziğe ilkokulda başladım. Birinci sınıfta sahneye çıktım. Ondan sonra hani birkaç abim, kardeşim, hani öğretmenim falan filan sağ olsunlar bayağı destek çıktılar. Yani o, o yaşlardan gelen bir şey yani. Ee, ben şarkı söyleyerek falan.
Yani kaç yıldır müzik yapıyorsunuz o zaman?
Ya bayağı on iki on üç senedir falan yapıyorum yani.
Siz de bayağı eskisiniz o zaman.
Ben evet, çok yazmayı seviyoruz.
E, müzikte zorlandığınız durumlardan bahseder misiniz biraz?
Ya müzikte zorlandığım bir durum yok ya. Söyleyemem yani. Yok. Gerçekten yok.
Anladım.
Yani zor.
Eleştirileri peki nasıl e, değerlendirirsiniz? Mutlaka müzik yaparken eleştirilerle karşılaşıyoruz. Ha, bu işi yapma, bırak. Hani sana göre değil gibiler diyenler
Diyorlar.
Oo, neler söylüyorlar değil mi abi?
oluyor. Bunlarla ilgili neler söylemek istersin kısa ve öz olarak?
Ya şöyle söyleyeyim, ya bunu çok söylüyorlar. Ya bunu söylemelerinin benim için kesinlikle bir önemi yok. Hani e, neden? Çünkü her insan sıfırdan geldiği için hani biz de sıfırdan gelerek yani yani kendimizi geliştirerek ilerledik. Sonuçta yani bizim arkadaşlarımız yapacağım diyen arkadaşlarımız her şeyi aksatırken biz gelip gece gündüz söz yazan insanlarız yani. Bu hepimizin için geçerli.
Yani
Yani istiyorsan yapacaksın. Bunun kaçarı yok.
kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Üstüne gideceksin yani. Olay bu.
Yani ses ve şan eğitimi almadınız ama kendinizi geliştirdiniz.
Yok, kesinlikle almadım aynen.
Tabii.
Önemli olan kendini en iyi şekilde geliştirmek.
Allah'ın bize bir hediyesi bu ya. Biz bu hediyeyi şimdi nasıl kar geri çevirelim ki
Evet.
Tabii doğru.
Gerçekten öyle.
yani? Öyle değil mi?
Gerçekten öyle.
Tabii kesinlikle.
Ya bana kalk, bana yani yapma da der, sesin çirkin de, ben zaten yani dört dörtlük müzik yapıyorum demiyorum ama ben sadece inandığım ve sevdiğim işi yapmaya çalışıyorum.
Kimse dört dörtlük olamaz.
Ve yani
Kesinlikle.
Süpersiniz.
kimsenin kelimesiyle de bırak öyle dedi diye ben bırakmam yani ya.
Anladım.
Ben bırakmam.
Peki Kıyak Bey,
Ben bırakmak istersen bırakırım.
Evet.
hobilerinizden bahseder misiniz bizlere biraz?
Ya benim hobim e, Taylan abiyle aynı aslında. Yani biraz sakin kafa, biraz sessizlik ortam ve orada şarkı yazmak, huzur yani aynen.
Huzur yani, güzel doğa, doğa huzuru.
Aynen ama en çok yani üstüne düşebileceğim bir hobi aynen.
Yok ama bu aralar yok. Huzursuzum. Tedirginim, huzursuzum.
Ben vallahi aynı şekilde biz öyleyiz yani. Tedirginlik, huzursuzluk var.
Yani.
Bence en büyük huzur sağlıktır. Yani sağlıklı olduğumuz sürece, hani huzur en büyük huzur değil, en büyük zenginlik sağlıktır.
Ya sağlıklı değilsek?
Sağlıklı olduğumuz sürece huzurluyuz aslında.
Ya.
Çünkü bugün hastane köşelerini bekleyen onlarca binlerce insanlar var. Sağlıkları yok ama ce- e, ceplerinde milyonlarca paraları var. Yani bu e, huzur vermiyor. En iyi huzur bence sağlıktır.
Ama
Sağlıklı olduğumuz sürece huzurluyuz ve mutluyuz. Hayata gülümseyelim, hayata mutlu bakalım. Her günü iyilik yapmadan bitirmeyelim. Evet efendim, Kıyak Bey, gelecek parçalarınız neler olacak? Nasıl parçalar çıkaracağız? Ee, popüler kültüre uyum sağlayacak mı? Yoksa e, daha çok geride söylenmiş e, şarkıları öne atarak mı parçalar çıkaracağız?
ya ben ş- burada şunu söylemek istiyorum.
Bilmek isteriz.
Ee, şarkılarıma çok güveniyorum. Hepsi piyasa şarkıları zaten.
Hı hı.
Hani e, birçok piyasaya çıktığında da hani ses getirecek parçalar olduğunu biliyorum. Ondan dolayı hani biz tabii her zaman sürekli üretmeye devam ediyoruz yani. Sonuna kadar da böyle gidecek. Hani ölene kadar böyle gidecek hatta öyle söyleyeyim.
Süpersiniz.
Ee, güzel parçalar var, çok hareketli parçalar var, normal parçalar var. Allah'ın izniyle Taylan abiyle
Yaptık iki tane var yani
O
çok güzel
Allah'ın
zaman, o zaman ben e, Taylan Kaya ve Kıyak'tan birer parça dinlemek istiyorum.
parçalarımız var.
Olur. Olur.
E, kısa bir bir dakikalık bir reklam arası verelim. Ondan sonra Taylan Kaya ve, ve Kıyak e, değerli sanatçılarımız birer şarkı söyleyecekler. Bizden ayrılmayın efendim.
Benim yapacağım bağışla ne olur ki?
Neler olur neler. Hakan için umut dolu bir başlangıç olur. En büyük hayaller gerçek olur. Kim bilir belki birileri milli takımın yıldızı olur. Bir diğeri bir sevdiğine can olur. Bakarsın birinin yaptığı proje sana yuva olur. Kimisi araştırmalarıyla bilimde öncü olur. Sizin bağışınızla çok güzel şeyler olur. Hadi az çok demeden Darüşşafaka'ya bağışta bulunun, eğitimle çocuklarımızın parlak bir geleceği olsun.
Benim yapacağım bağışla ne olur ki?
Neler olur neler. Hakan için umut dolu bir başlangıç olur. En büyük hayaller gerçek olur. Kim bilir belki birileri milli takımın yıldızı olur. Bir diğeri bir sevdiğine can olur. Bakarsın birinin yaptığı proje sana yuva olur. Kimisi araştırmalarıyla bilimde öncü olur. Sizin bağışınızla çok güzel şeyler olur. Hadi az çok demeden Darüşşafaka'ya bağışta bulunun, eğitimle çocuklarımızın parlak bir geleceği olsun.
Benim yapacağım bağışla ne olur ki?
Neler olur neler.
Nazlı yarim haber salmış neredesin özledim diye. Koynumdan hiç çıkarmadım ki eşarbın hep aynı yerde. Getir de dertleşelim dertlerinle derdimle. Uçurtmamın ipi kopmuş meğerse kendi kendine. İmdat! Kindar birinin elinden düşer cam kırıkları. Eyvah! Gör bak kıyacak da canına takatı kalmamış. Onlar zorlar ama ben de sabrımın sonlarındayım. İlk ve son defa verdiğim kayıp acıttım bu kez yaptığım ayıp. Zor geçiyor seni her güne sığdırmaktan kimseye yer bırakamadım. Sarılamadım uçurumlardan atacaktım bedenimi anama kıyamadım. Kaldım darda zorluklarla savaşıyorum canı kansızlarla. Acıları geçtim de sanki benden kaçırır yarimi koskoca dağlar. Gel geri ver yine ben yine sen yeniden koşalım gelecek sabahlara. Tek gidemem yol uzar dönemem bilemem kalırım yoksan karan. Ani kararlar alıyorum bazen namlu daima kapımın yanında. Kaderim olmasan ne olacak sebebim oldun gözün aydın yar. Ben bir de hayallerim bindik bir gemiye, kaptansa ben yine almışım o eski günlere, söylenen sözlere içim acıdı yine. Nazlı yarim haber salmış neredesin özledim diye. Koynumdan hiç çıkarmadım ki eşarbın hep aynı yerde. Getir de dertleşelim dertlerinle derdimle. Uçurtmamın ipi kopmuş meğerse kendi kendine. İmdat! Kindar birinin elinden düşer cam kırıkları. Eyvah! Gör bak kıyacak da canına takatı kalmamış. Onlar zorlar ama ben de sabrımın sonlarındayım. İlk ve son defa verdiğim kayıp acıttım bu kez yaptığım ay. Zor geçiyor seni her güne sığdırmaktan kimseye yer bırakamadım. Sarılamadım uçurumlardan atacaktım bedenimi anama kıyamadım. Kaldım darda zorluklarla savaşıyorum canı kansızlarla. Acıları geçtim de sanki benden kaçırır yarimi koskoca dağlar. Gel geri ver yine ben yine sen yeniden koşalım gelecek sabahlar. Tek gidemem yol uzar dönemem bilemem kalırım yoksan karanlık. Ani kararlar alıyorum bazen namlu daima kapımın yanında. Kaderim olmasan ne olacak sebebim oldun gözün aydın yar yar yar.
Allah standartına ayırmasın.
Evet, e, Taylan Bey, sesinize sağlık. Çok güzel bir parça gerçekten.
Sağ olun. Bu arada bu çıkmamış bir proje. Bunun Kürdiş drillini yapmıştım ama bunun bir de böyle bir par böyle bir slow olarak çıkartmak istedim.
Öyle mi?
Böyle sade drill olarak bir versiyon çıkartmak istedim.
Anladım. Çok güzel bir parça.
İlk burada daha söylendi.
Çok beğendim gerçekten. Güzel bir parça. Tebrik ederim efendim.
Sağ olun, o sizin güzelliğiniz.
Kıyak Bey, sizden de bir parça bekliyoruz.
Evet.
Paramparça.
Ee, başlayalım mı?
Başlayalım, nasıl direkt söyleyelim mi?
Tabii tabii. Bir saniye.
O benim.
Yok değil.
O benim.
Tabii. Taylan Kaya.
Seneler geldi geçti hala ben senden geçmedim. İçimde sakladım bu aşkı ben her... Bağırayım söyleyeyim rahat. Papatyalar topladım sana, çok seversin bebeğim. Bir karşılık beklemem, sensin benim tek dileğim. Acılarımı içime gömdüm ben gidiyorum. Sensiz kaç ay kaç hafta geçti ben de bilmiyorum. Yalnız kaldım sokaklarda, sensiz deliriyordum. Sen de bir gün seveceksin ben bekliyorum. Seneler geldi geçti hala ben senden geçmedim. İçimde sakladım bu aşkı ben herkesten gizledim. Papatyalar topladım sana, çok seversin bebeğim. Bir karşılık beklemem ki sensin benim tek dileğim.
Taylan Bey, ağzınıza sağlık gerçekten. Te- e, teşekkürler ederiz sizlere tekrardan. Evet, e, Kıyak Bey'den güzel bir parça bekliyorum.
Aynen. Matmazel sanırım kendini çok vazgeçilmez zanneder. Düşüncesi beni mahveder ama sen iki adım ileriye git, çıkartma dert. Bana olamam hiç aşık. Şimdiden konuşalım, bana atma trip asla. Tabi ben kimseye benzemem salla. Bu kadarı sorun olur aklımıza valla, bak yengem bizi mahveder. Şimdiden yolumuz uzun, gidiyoruz yine inceden. Veriyoruz tabi vibe'ı. Kimseler konuşamaz bizi arkamızdan, hayırdır. Yapamazsın bize bu ayıbı. Yıllarımız gözümüzün önüne geliyor, mahveder yemem boyunu ben. Kimseye benzemem cane can, sokakların ardı çok çok harbiden kıyıcı. Sen bizi tanımıyorsun anlatırız ama keke bir gecede arabanı taratırız rastgele. Gençlere anlatıyor her şeyi gazete, ne kadar tehlikeli olduğunu yat yere. Amcalar düşüyordu bizim yine peşimize, dosyalarda yok vallahi hiçbir şey fark ederse yol kahrolayım keke seviyorum spor.
Bunu sana yazıyorum anlıyorsan yat yere git ki de dostumu alıyordu mahkeme. Dikkat et diyoruz dinlemiyorlar keke, harbiden hızlılar yatıyorlar boş yere. Bizde koz yok keke yap bozma. Kanı tiz yok bebek kıyak orta. Peşimizden gelmek için bize soracaksın sen, çoluk çocuk konuşuyor hepsi korka. Matmazel sanırım kendini çok vazgeçilmez zanneder. Düşüncesi beni mahveder ama sen iki adım ileriye git çıkartma dert. Bana olamam hiç aşık. Şimdiden konuşalım bana atma trip asla. Tabi ben kimseye benzemem salla. Bu kadarı sorun olur aklımıza valla. Bak yengem bizi mahveder la. Kırar kırar kolumuzu kanadımızı kırar. Lan oğlum vallahi diyorum anlamıyorsun.
Tebrik ederim, gerçekten çok güzel bir parça.
Eyvallah. Sağ olasın.
Popüler kültüre uygun bir parça.
Evet.
Ee, evet Taylan Bey, buradan genç yetenekli kardeşlerimize, müzik çıkaran genç kardeşlerimize neler söylemek istersiniz? Kendileri müzik sektörüne doğru bir adım atmak istiyor. E, siz e, usta bir sanatçısınız artık.
Ya sanatçı demeyelim de biz de kendi çapımızda, kendi emeklerimizle uğraşa uğraşa tırnaklarımızla böyle kazıya kazıya buralara gelmiş sıradan bir vatandaşız. Yani sadece bizim iş, iş farkımız var. Yoksa hepimiz insanız, toprak olacağız. Benim önerim şu, sadece müzik anlamında değil, bir insan gerçekten bir sevdiği işi, iki inandığı işi yapmalı. İnandığın işi bir gün mutlaka başarırsın, başarılı olursun. Yeter ki inandığın işi severek yap. Onun dışında söyleyecek bir şeyim yok. Zaten kimse çocuk değil. Kim ne yapacağını çok iyi biliyor.
Anladım.
Zaten her şey olurunda güzel. Onlar hepsi her şeyin farkında zaten.
Anladım.
İnsanlar sevdiği işi...
Kıyak Bey, sizler neler söylemek istersiniz? Sizler de on iki on üç yıldır müzikle ilgileniyorsunuz sonuç olarak. Sizlerin de genç kardeşlerimize, eee, sunmak istediğiniz birkaç bilginiz varsa dinlemek isteriz.
Yani ben şöyle söylemek istiyorum. Ne kadar hani e, sorun yaratırsa yaratsın etrafınızdaki insanlar ama kimsenin sözünü dinlemeyin. Yani yapmak istiyorsanız kesinlikle üstesinden gelin yani o insanların. Gerekirse hayatınızdan çıkartın ama yine yolunuza devam edin. Hani bu herkes için geçerli. Kimseyi yani dinlemeyin. Devam edin, inanın. Yeter ki yapmak isteyin. Yani oturup sadece kalem ve kağıda bakıyor yani.
Aynen, herkes zaten kazdığı çukura bir gün düşüyor.
Bu kadar yani. Aynen. <laughs> Kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz bu arada.
Sen yeter ki yolunda emin ol.
Aynen.
Vaktimizin de son dakikalarına geliyoruz. Ee, evet sevgili seyirciler, haftaya yine cumartesi günü saat on beşte, e, saat, saatlerimiz on beş sıfır sıfır gösterdiğinde yeniden ekranlar karşısında olacağız. Ee, sağlıcakla, sağlıcakla kalın, sanatla kalın, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, görüşmek üzere efendim.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hakan için umut dolu bir başlangıç olur. En büyük hayaller gerçek olur. Kim bilir, belki birileri milli takımın yıldızı olur.